Selam. Domenico geldi. S C basılır mı? Bence basılır. Bence buradaki sekiz tane adamın bu şeyleri alması benim S C basmamdan önemli değil. Oo, karşı tarafta üç price var. Oha, Wanted girmiş. Aha, Wanted. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm Wanted. Ne yap- Ananı sikim, yapma bro. yetmiş beş. yetmiş beş. Ben geldim. Ben geldim. Oğlum bunlar bizi siker. Bionka. Oğlum durun lan. Has siktir. Ya ben aslında bu J R'yi kazanabilirim de bizimkilerin ölmemesi lazım. Şunu C P son üç saniye. Muro yapma, Muro yapma. Şu üstümdeki sikiyi kes Muro. Şunu kes Muro, şunu kes Muro. Hadi bit artık. Bitsene. Beyler siz inmeyin beyler. İnmeyin siz. Giovanni gitti. Domenico geldi. Giovanni gitti. Sana yalandan ezik skill. Hemen sağdaki okçuya gidiyoruz. Domenico geldi. Sen oğlum benim olduğum yerde her zaman ben bir yolunu bulurum. Gene alırım ulan. Lan atak kırma. Gene kesiyoruz bir küre. Lan lan mage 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 al beni. Al beni al beni al beni al beni. Al beni al beni. Beni al piç. Neyse üstüme gelen okçuyu alıyorum. Bunlardan bir sik olmaz. Şuna geldik. M C yalandan vurduk. Hemen okçuya Rabbit'e geçiyoruz. Lan atak. Oğlum bu karşı taraf harbiden. Oğlum sadece bana oynuyorlar lan ben adam kesmeyeyim diye. Çakallar kafanız çalışıyor ama <laughs> ben daha zekiyim. Kafanız çalışıyor ama da ben daha kurnazım beyler. Al siktir. Öldüm. Çek. Çek. Güzel. Beyler inmeyin. Beyler inmiyorsunuz. Beyler inmiyorsunuz. İnmeyin arkadaşlar. İnmeyin. Dur lan şu makromu da yazayım. Nerede o makro? Set makro. Beyler bunu sizin için yapıyorum. Bir saniye. Bunu kapat. Bir saniye. Neyse siktir. Şimdi gülecekler yazdığım şeye. Yapmıyoruz. Yapmıyoruz, gülecekler. Aynen beyler, çekiliş bir saat sonra falan. Ben şu beyler beni dinler misiniz? Partimdeki psikopatlar.
Gel lan buraya.
Bakın sizin için S C bastım.
Uçan Spike.
Beyler sizin için S C bastım. Allah rızası için. Ya şuraya bir yazı yazacaktım da beyler. Bir tane bir yerden bir yazı görmüştüm. Onu yazacaktım da biraz ergence olur diye vazgeçtim. Şimdi beni iyi dinleyin. Siz inmiyorsunuz. Mage sadece beni T P yapıyorsun, tamam mı? Press ile torment atabiliyorsan at. Ben size bu J R'yi kazandıracak mıyım? Çok zor da. Deneyeceğim. Ama beni dinleyin arkadaşlar. Lütfen inmeyin. Mage elim bende olsun. Başka bir sik yapma. Mübarek. Çekme amına. Tüh! Çekme dur. Beyler inmeyin. Beyler inmeyin. İnmeyin. Allah Allah. C P son altı saniye vurmam lazım. Abi beni çekmekle çok kötü bir şey yaptı bu. Çek. Şimdi çekmez bak. Şimdi çekmez bak. Bak. Salak oğlum. Salak salak. Senin ben oynadığım magenin ta amına koyayım he.
Çekmez. Çekileceği yerde çekmez. Çekilmeyecek yerde çek. İnmeyin oğlum. İnmeyin lan. İnmeyin lan psikopat herifler. Price burada mı? D B mi lan bu adam? D B misin sen? D B misin lan sen? R elli dokuz D B misin? Buff. Oğlum bu partinin D B'si kim? Partide D B dur. D B misin? D B'nin tipe bak. Senin ben tipini sikeyim ya. O kalkanla J R mi girilir ya? D B misin sen? Muro yaktın bizi yılbaşında, şansa bak. Senin ben belanı sikeyim. Harbi benim şansıma bak yılbaşında. D B yarrak kafalı, git adamlara torment at. Benim üstüme torment atıyorsun ya. Git adamlara torment at, ton at. Beyler inmeyin. Press. İn adamlara torment at, ton at. <clears throat> Lan oğlum in torment at, ton at. Başka bir şey yapma. Allah Allah. Allah Allah. Psikolojimizi bozacaklar gene ya. Heh yine oğlum bir tor at. Bir tor at. Değmez ki tor. Toru nereye attı? Tor yok amına koyayım. Gel lan buraya sikik. Domenico geldi selam. Öl. Öl mage çekecek. Güzel. Çekme beni. Bak şimdi çekerse söverim. Çekerse söverim. Çekin abi şu adamı. Çekin şu adamı. Abi sıra şunda, sıra şunda, sıra şunda Muro. Sıra şunda, sıra şunda Muro hızlı C P bitmeden selamın aleyküm. üç pres varken yine Muro. Lan oğlum ton at. Rüzgar mısın? Ne kimsin? Ton atın ya. Bir sik yapmayın siz. Allah Allah. Giovanni kovalıyor. Dur. İleriden inecekler. Dur şu ileriden inecek. Dur. Akıllı oynuyoruz. Mage çekmedi bunları. İn oğlum. İn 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 in. Domenico gene üç yüz I Q oynamayı dene... Löp konuşamadım. Lan lan Asas senin götün başına ayrı oynuyor bak. Gel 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 kovala. Mage sadece beni oynatıyorsun. Başka bir bok yapma kardeşim. Ben size bu J R'yi alacağım. Ölmeyin yeter. Ananı sikim kilitlendim. Çekmez çekmezse söverim. Abi çek abi çek çek. Allah senin gibi mage'in belasını vermesin ya. T P S bela şu asası alacağım. Keseceğim o asası bir saniye. Bir saniye bela şu an taktik yapıyor. Ah siktir bana çekti. Bana çekti Giovanni de satma. Güzel. Abi gidin ölmeyin. Ölmeyin. Ölmeyin ben bu J R'yi kafa kafaya getireceğim. Ölmeyin. Oğlum bizimkiler inmiş. Aa gittiler. Mono'yu kesin lan Mono'yu kesin. Mono'yu kesin. Gelin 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 gelin. Gelin lan gelin. Korktular amına koyayım gel. Harbi diyorum düşmana korku saldık. Lan kes kes kes. Kes. Çaktırma kes. Omon'un fake şu an. Kesmeyi dene. Kesin siz. Şimdi hazır olun.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Ton atın siz. Ton atın siz. Ton atın siz. Ton atın. Ton at ton at ton at ton at ton at ton at. Atak kırmana sokayım. Abi kim kim Muro kim Muro kim Muro kim? Gel buraya. Dur iki price var. üç price'in elini izlemem lazım. Asas gel. Şimdi ikisi boşa el attı. Oyuncu musun amına koyayım? Hayır. Ayıp senin iki priest'in ta amına koyayım. Şuna bir ezik skill. Öldü bu yüksek ihtimal. Oğlum üç priest varken üç priest elini izlerim ulan. Ulan lan siz kalın yukarıda. Kalın beyler. Kalın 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 kalın. Vega Batalatta Prime ile abone olmuş kardeşim. Aramıza hoş geldin. Çekilişimiz var. Kaçırmıyorsun. Abonelerin çok fazla şansı var bu gece. Efendim.
Beyler inmeyin. Beyler inmeyin. Lütfen inmeyin. Rica ediyorum inmeyin arkadaşlar. İnmeyin. Bu J R'yi kafa kafaya inmeyin. İnmeyin oğlum, inme. İnme, şu C P'mi bekliyorum. İnme. üç Priest var oğlum. üç Priest'in elini takip ederek adam kesiyorum. Bir durun ya. Bir çaba sarf ediyorum burada. Siz de ona göre sizin bak ölecek bak. Bak sen öl, bir sana bir söveyim. İnmeyin beyler. Selamın aleyküm ulan. Lan atak kırmaya az siktir. Beni seksen açsa durdurabileceğinizi sandınız gerçekten. Beni seksen açsa durdurabileceğinizi sandınız eğer gerçekten. Gel oğlum gel gel seksen açtayım. Gel bana vur. Oğlum ölme. R elli dokuz, R elli dokuz yapma. R elli dokuz yapma. Yapma oğlum. Evet. Evet Giovanni de sattı. Giovanni kovala. Ya bu oğlum çekilecek yerde çekmiyor. Çekilmeyecek yerde çekiyor. Ya beni psikolojimizi bozdu. Oğlum ölmeyin bak. Rica ediyorum ölmeyin. Ben bu J R'yi alacağım size. Ölmeyin. Yarrak alacağım. üç Priest ne lan Berkay? Şu Mage asastan sağlam. üç Priest ne lan? Oğlum bu Mage harbiden iyi vuruyor ya chat. Giovanni geliyor. Giovanni beni sıkıştıracak oradan. Dur ton atmam lazım. Çek beni. Çek beni. Çek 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 çek. Çek. Priest bak. Beni duyuyorsanız yayını. Priest sen gidip sadece ara ara torment at. Ölme ama bak. Torment'e at. Siktiri git. Hatta şu an yapabilirsin. İn. Bir tor at. Siktiri git Priest. Tamam mı? Ben bu J R'yi kafa kafaya götürmeyi deneyeceğim. Şu Mage çok akıllı bu arada. Sadece benim peşimde oynuyor. Gel sen beni kovalarken nasılsın öyle. Atak kırma mı geldi bana? Evet. Bir işe yarar mı? Hayır. Siz akıllısınız ama ben çok daha akıllıyım. <laughs> Lan! Lan bir atak. Ah siktir ya. Öldü diye güldük bir daha amına koyayım. İnmeyin. Mage beni inşallah çekmezsin. Çekmezsen nasıl alacağım? Bak bunlar şu an diyor ki Muro seksen açtı dönüp bir sikelim ama ben daha akıllıyım. İnşallah çekmezsin. Ben daha zekiyim. Çekme. Çekme, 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 çekme. Amına koyayım adam da akıllı. Kaçıyor. yetmiş beş. Selamun aleyküm. Kovalayın lan. Kovalayın lan. Kovalayın. Mage çek. Çek. Heh, helal lan. Helal lan. Beyler iki tane D B var. Atak kırma geliyor. Beni bir daha çek şimdi. Beni bir daha çek yukarı. Çek yukarı. dört dört. Yukarı çek. Yukarı çek oğlum. Yukarı çekmen lazım be kardeşim. Ölmeyin bak. Rica ediyorum ölmeyin. R elli dokuz. Ölme. Ölme kardeşim. Ton at. Şu mage sırf bana oynuyor. Ben şuradan bir koşayım. Asas ton attırdılar Asas'a. Asas'a ton attılar. Şaka mı bu ya? Press gel. Press bir tor mor D B at amına koyayım.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Tırtıl Yusuf Prime ile abone olmuş. Tırtılcım aramıza hoş geldin. Rakip sağlam ya beyler. Tek başıma artık kafa kafaya götüreceğim yani. Yapacak bir şey yok. Bir şekilde bir şekilde farkımızı koyacağız ortaya. Yapacak başka bir şey. Press in Torat.
Evet, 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 evet. Sadece bana oynuyorlar. Ya şu atak kırma... Abi iki D B'ler ya. iki D B şimdi dönüp keseceğim. Evet şimdi kör ol. Abi seksen ay oyun oynatmıyor. C P son dokuz saniye. seksen ay son. R elli dokuz ölme. Ölme, ölme. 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 Mage beni çekebilirsen çok güzel olacak, adamı deneyeceğim. Son üç saniye. iki bir. Bir Spike Torch vururum bence. Çek. Çek beni. Çek. Hala çekmiyor. Allah'tan ton atmış. İnmeyin. Murat hep beraber inelim mi? Sakın. Sakın inerseniz yenilirsiniz beyler. Beni dinleyin. İnerseniz alamayız. İnmeyin. Adamlar sağlam parti. R elli dokuz bak sen ölmemeye çalış Mage. Senin elin R elli dokuzda. R elli dokuz sen sadece iniyorsun. Bak kardeşim benim. Torment atıyorsun. Ama o tormenti lütfen yatak odana atma amına koyayım. Git adamlara tor değdir. <clears throat> Bak sizin için S C bastım beyler. Hadi beyler. Hadi beyler. Şu mono etkinliği geldiği için bu Jerry'yi almamız çok zor. Mono'yu kes. Bak şu mage çok çakal. Sadece bana oynuyor. Atak kırma sıkıntı ya. İn press. İn oradan. Evet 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 evet. İn. Geliyorum lan, ecelin geliyor. Amına. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Senin ben oynayacağım. Bak senin sağ parmağını sikeyim. Başka da bir şey demiyorum. <clears throat> Bak C P'm piç oldu Muro, hızlı oyun. Hızlı oyun. Evet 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 hızlı oyun Muro, atak kırma gel. Kestim. Kestim. Evet. Beyler inmeyin. İnmeyin. İn. Aa Joan D B'de. Lan yapma bunu işte ya. Yapma bunu ya. Bizden kim kill verdi? Oğlum o adamı kim kesti? Ben kesmedim mi o adamı? Bizim partiden biri mi? Heh, tamam güzel. Güzel. sekiz sekiz inmeyin. İnmeyin ulan. İnmeyin lan. İnmeyin ya. Price sen iniyorsun sadece malis malis atıyorsun. Malis at ton at. Ben bulurum attığın adamı. Mono'yu kesecekler. Mono'yu kesiyorlar. Beyler. Mono'yu kesiyorlar. Dur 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 dur. Lan C P'm olsa. Bir tor at oraya, bir tor at. Evet at toru. Atabildi mi lan acaba? At at at. Hadi değdir lan. Hadi değdir. Aha çok iyi lan. Aferin lan sana. Lan kritiğim olsun. Çok güzel atak kırmalar geliyor. seksen ice. O da güzel. Karşı oğlum bu nasıl C R lan? Karşı taraf bildiğin C Z parti amına koyayım. Beyler rahat olun. Üstüme gelen beni mage çekme. Mage hemen çekme. Çekme mage, bir planım var. Çekme. Sakın çekme, bir planım var. Giovanni güzel vuruyorsun. Güzel vuruyorsun ama bunlar reklam kokan hareketler.
You were moved.
Giovanni vur. Giovanni vur. Beyler döndüm. İnşallah çıldırmamak elde değil. Plan yapıyorum. Orada plan yapıyorum abi ya. Orada ölmemeye çıldıracağım ya. Hadi Price, hadi Price. Evet evet evet. Tonat Price, Tonat Price'ten Tonat. Asas nerede o asas? O asas evet geliyorum oğlum belanı sikmeye. Hazır ol, hazır ol. Atak kırma mı geldi bana? Evet. Üstüme koş. Öl. Üstüme koş asas. Yarrağı yedin oğlum. Of yetmiş beş. Al lan beni yukarı al. Adamsın lan. Lan harbi o yapıyorsun lan bu sporu. Yarrak kafalı mı koş. Koş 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 koş. Bekleyin, bir şey yapmayın. Onlar sadece mono kesecek. Lan inmeyin, inmeyin. İneceğiz mecbur diyor ya.
Belanızı sikerler isterseniz inin. Mono alacaklar. İşte oğlum böyle böyle gideceğiz işte, yapacak bir şey yok. Nasıl yapacağız ben anlamadım ki şimdi amına koyayım. Beyler çekiliş bugün bin beş yüz yazdım da oraya iki bin beş yüz T L'lik çekiliş yapacağız. Dediğim gibi bin beş yüze abonelere özel olacak. Bilginiz olsun. Aboneler diğerine de katılabilecek. Arkadaşlar Mono'yu keserken adamlar ben bir kill daha alacağım, sayı eşitlenecek, tamam mı? Adamlar Mono'ya dalsın bir dalın artık şu Mono'ya. dokuz dokuz olduğu için vurmuyorlar. Abi şuradan çok güzel yılanladım. Sen ne yapıyorsun lan burada? Bu kim? Aha yarrağı yedin oğlum. <laughs> Bak sıra kimde? Dur. Bir atak kırma at, bir atak kırma at Spike'ım yokken evet. At şu atak kırmanı. Ya sen ne salak bir çocuksun ya. Mage sen ne salak bir çocuksun ya. Nasıl drop girer? Oğlum yüz megabit upload'ım var. Nasıl drop girer yayına? yüz megabit. Heh, şu an girmiyor. Karar verin ne yapacağız diyor. Halbuki sen dalaksız bir pezevenksin ya. Hala karar verin. İnerseniz sizi hayatınızı sikerler. Ben size söyleyeyim. Size açı peşin peşin söylüyorum. Şuradan kestiğim okçu düşebilir mi ya? Evet Muro tam bir yılansın var ya. Bak bu adamları bilerek düşürmüyorlar beyler. Rakip akıllı. Ben bu adamları kestiğim için düşmüyor adamlar. Yani gerçekten kafalı. İnin beyler. Herkes insin. Herkes insin beyler. Herkes insin. Herkes insin. Herkes insin. Herkes insin. Şu Priest'e Priest'e D B atın. Giovanni'ye de atabilirsiniz. Warrior'ı alabilirim. İn okçuya at lan. At lan şu okçuya. At lan okçuya. Atın lan. Priest in. Attı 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 gördüm. Gördüm oğlum. Lan gördüm de. Bir saniye bir saniye yetmiş beş. Şunu keseceğim abi keseceğim. Yedi bu. <laughs> İnin. Şimdi arkadan saldırın döneceğim ben. Arkadan. Sen nasıl bir salaksın ya. Psikolojimi bozdu bu mage ya. Oğlum doğru pozisyondayız. İnseniz keseceğiz de bizimkiler tek yer. Üstümü boşaltacağım beyler. Bir durun şu J R'yi bir yeneyim de amına koyayım. Adamlar bildiğin parti klan parti gelmişler. Mono'yu mu kesiyor onlar? Mono'yu aldılar. Mono'yu almadılar. Dur bir saniye. Evet Price sen şimdi gidiyorsun oğlum. Sen şimdi gidiyorsun. Aynen. Aynen. Mage'ye atabiliyorsanız. Aha. Diğerinin elini düşüreceğim. Diğerinin elini düşür Muro. Kesin onu. Kesin onu, ben bunun elini düşürüyorum. Evet D B yedi geldim. Koş koş koş. İşte bu. Gel şimdi Mono'yu al. Mono'yu al. Mono'yu al. Al Mono'yu. Kalın böyle. Kalın böyle. Mono'yu al. Mono'yu al. Gel Mono'yu al. Berabere yapalım sonucu. Mono'yu al. Bunlar sike sike inecek. Mono'yu al. Al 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 al. Beyler abonelere bir buçuk K vereceğim. Abone olmayanlara da bir K vereceğim. Aboneler ikisine birden katılabilecek. Çekiliş bu şekilde olacak.
Lan ne sikime yarıyor bu bunu o zaman? Oğlum öndeyiz öndeyiz. O yüzden beyler sadece kalın öyle. Başka hiçbir şey yapmayın gençler. Kalın. Bak abi lütfen akıllı olun. Ölmeyin. Tipleriniz Suriyeli gibi partiyi zamana koymuş. Şu tipe bak ya. Bu tipler ne oğlum ya? Bu ne oğlum? Bu, bu Priest ne böyle? Ama Priest sevdim seni, sen ölmüyorsun, akıllısın. Ne yapacağız otuz beş dakika diken üstüne mi oturacağız? Yarrak kafalı siktir git çık o zaman. Senin için burada uğraşıyorum ben. Thank you bro. Eyvallah kardeşim. Beyler şimdi yapacağınız şey şu. Beni iyi dinleyin. Üstlerine koşup ton atın. Duyuyorsunuz değil mi beni? Koşun aşağı düşsünler, ton atın. Koşun. Koşun duvar dibine. Bak yukarıdaki okçular ölmeyin. Koşun. Ton atın. Sağdan koşun. Sağdan koşun. Koşun. Ya sikeceğim havaya fişeğini. Dur daha yeni yıla girmedik amına koyayım. Beyler beni duyanlar duvara koşsun. Adamlar indiğinde ton atsın. Başka bir şey istemiyorum ya. Duvara koş. Şimdi ben kafanızı sikim. Başka da bir şey demiyorum. Koş duvara. Koş. Adamların üstüne koş. Deveye vur. Adamlar inince ton at. Gel gel. Gel beni dinleyin. Gelin gelin. Deveye vurun. Beni dinleyin. Buraya gelin buraya. Buraya gelin. Buraya gelin. Deveye vurun. Vurun deveye. Lan buraya gelin buraya. Allah sizin belanızı <laughs> vermesin. Buraya gelin. Deveye vurun. Okçular deveye vurun. Vurun da bu devayı ne yapmışlar amına koyayım? Canı inmiyor. Yüzde de atılmıyor. Üç günde kesemeyiz bunu. Beyler H T on açık olsun tamam mı? Kaçacaksınız adamlar geldiğinde. <clears throat> H T on açık olsun. Adamlar geldiğinde kaçıyor. Bu deva ne oğlum böyle canı inmiyor bunun. Adamlar bildiğin C Z partisiyle girmiş yere ya. Geldiler kaçın siz şimdi. Şu Price'tan Mali satabiliyorsan at kardeşim. Şu Price'tan Mali satabiliyorsan at. Evet adamsın. Hadi çekmeyin lan onu. Çekmeyin. Okçular vurun vurun. Hissettirmeden keseceğim. Amına koyayım. Lan bir yere aldı. Bir yere aldı. Bir yere aldı. Bir yere aldı. Yok. Bir yere mi aldı lan? Ton mu attılar? Vay amına koyayım. Ton atmışlar. Sweet diyor verdim lan sweet'ini verdim. Beyler Prime ücretsiz aynen. Prime abonelik alabiliyorsunuz. Bugün çekilişten sağlam kıtlayacaksınız chat. Mono kes bunu. Onların monosunu kesebiliyoruz mu? Bak bu sistem yanlış biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. Entity Game inşallah yayını izler ya da görür. Sistemin bu şekilde olması gerek, bu şekilde olmamalıydı. Bir tane mono olacak chat. Bir mono olacak. Önde olan önde olan sayı alamayacak.
Gel lan buraya. Uçan spy.
Ben bu monoyu kestiğimde adam geldiğinde mono göremeyecek abi. Haksız mıyım chat? Sistem yanlış olmuş. Tek mono olacak. Ben önde miyim? Monoyu keserim. Ben şu an boş duruyorum. Bu monoyu keseceğim. Adam inse bile monoyu göremeyecek. Anladınız mı ne demek istediğimi chat? Normalde sistemin böyle olması lazım bence.
Beyler bir şey yapmayın. Abi bir şey yapma. Evet, o Priest'e Malis geldi. Tamam tamam, hiçbir şey yapmayın. Yukarıda bu çakallar beni izliyor. Oğlum Malis atın. Malis atın birine. Priest evet izliyorum seni. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Atak kırma attı bana tekli. Hiçbir şey olmaz. Hadi oğlum. Hadi. Öldün çık. Sen gel buraya. Mage mage mage. Evet evet evet. Malis de mage. Evet lan her yeri görüyorum amına ki. Koş. Çok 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 çok. Beyler hiçbir şey yapmayın. Gel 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 gel. Lan gel buraya. Vur ona. Vur ona Rüzgar Reis. Vur. Rüzgar Reis vurdun, adamın canı doldu. Gelin şimdi geri gelin geri gelin lan var ya. Lan şu şartlar altında bile kurtarıyorum sizi. Değerimi bilin lan. Giovanni altı dört çekmiş diyen var. Mantıksızsın diyen var. Kanka hayır. Bak dediğim gibi olması lazım. Bak şimdi karşı taraf güçlü deme diyelim. Bak karşı taraf güçlü. Şu an bizden güçlü değil mi karşı taraf? Çok daha güçlüydü. Şimdi o parti güçlü olduğu için iniyor. Bizimkiler burada değil mi? To ölmemek, ölmemeye çalışıyorlar adamlar. Tek yiyor bazıları. Bizimkiler ton attı diyelim. Adam gelip bu monoyu rahatça kesiyor değil mi? Ama tek mono olsa ne olacak biliyor musun? Ben bu monoyu keseceğim. Adam gelecek. Ben ton atacağım. Geri geleceğim. Kill almaya çalışacağım. Yani bu şekilde güçlü olan zaten her seferinde monoyu alacak ki. Yani böyle güçlü olan kazanır ama partinizde Domenico gibi bir kardeşiniz varsa <laughs> lan aldık geri şaka baka bir ara da. Neyse yendik beyler. Değerimi bilin, belanızı sikerim, S C bastım bak sizin için. Rüzgar senin elindeki M D'lerin belasını sikim. Gel bir yanıma yanaş yanıma. Bu tip ne oğlum?